Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük Çamtepe'den selamlar. Bugün bitişik nizam fiyatına tam müstakil havuzlu 300 metrekare arsa içinde oluşan tam müstakil denize 1,5 kilometre uzaklıkta olan emsallerinden uygun güzel bir villa tanıtmaya geldik. Gerçekten de emsallerine uygun da. Bakın arkadaşlar, Çamtepe ve Hekimler bölgesinin, hatta şöyle söyleyeyim, Belkop ve Hekimler bölgesinin tam ortasındayız. Çamtepe mevkisindeyiz. Burada Hekimler bitişik nizam villaların istenen fiyatlar 8,5, 9,5, 10 milyon. Bizim fiyatımız ne arkadaşlar? Tam müstakil 300 metrekare. Bizim fiyatımız 250 bin euro. Bunun içinde de pazarlığımız mevcut ve mal sahibini, müteahhitimizi tatmin edecek bir teklifiniz varsa iletirsiniz. Kendisiyle konuşup görüşürüz. Hemen devam edelim. Burada güzel bir otopark alanımız var arkadaşlar. Sadece ne eksik, artık rutin hale geldi. Her seferinde söylüyoruz. Burayı güzel bir pergole ile kapattıktan sonra daha güzel bir kapalı otopark oluşacaktır ve güzel bir hale de gelecektir. Şöyle geldik, burada büyük bir güzel bir şekilde veranda alanımız var. Hemen havuza bakıyor. Havuz çok güzel dikkatimi çekti arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Daire sitelerinde yani hemen hemen böyle büyüklükte havuzlar yapılıyor ve burası tam müstakil. Sadece bir villaya ait olan güzel büyük bir havuz. Yani gelip göreceksiniz, sizin de dikkatinizi çekecektir. Burada güzel bir alanımız var dedik, kamelya yapabilirsiniz. Bu ön taraftaki bahçe çok güzel. Bakın arkadaşlar, evimizin görünüşü hemen şu şekilde. Karşıdaki villayı göster Toprakçım tamamen. Belki az önce çektiğimizden tamamen villa görünmemiştir. Buradaki zaten hepsi birbirine benziyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, 9 dönümden oluşan toplam 10 tane villamız mevcut. Hepsi tam müstakil, hepsinin kendine ait havuzu, kendine ait bahçesi mevcut. Yakın zamanda şu üstteki ev satıldı arkadaşlar. Bu arada da söyleyeyim, 10 tane villa mevcut dedik. 7'si satıldı, 3 tane kaldı. Toprak şurayı güzel bir şekilde gösterebilir misin? Arkadaşlar bakın, ön taraftaki alanı çok güzel bir şekilde yapmış. Şöyle söyleyeyim, yani oraya kış bahçesi mi yapmış, artık iki tane oda mı çıkartmış ama güzel bir hale getirmiş, onu söyleyeyim. Burada güzel büyük bir veranda alanımız var. Toprak orada kal, ben şöyle güzel bir geniş açı göstereyim. Arkadaşlar aynı şekilde buraya yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, burada ne eksik? Yani buraya güzel bir kamelya yaptıktan sonra bir barbekü alanı şart buraya. Havuzdan çıkın, barbekünüze gelin, mangalınızı yapın, keyfinize bakın. Denize uzaklığı 1,5 kilometre uzaklıkta. Gerçekten de emsallerinin fazlasıyla altında. Geldikten sonra Hekimler bölgesine bakın. Bitişik nizam 250 metrekare, 240 metrekare arsa içinde istenen fiyatlar 8,5-9 milyon. Biz size ona yakın tam müstakil 250 bin euroya 300 metrekaresi, 300 metrekare arsası olan güzel bir villa getirdik ve muazzam da şöyle söyleyeyim, modern bir villada. Öyle saçma sapan yapılan bir villada değil. 20-40 imara göre yapılan çok güzel bir villa.
Solda devam eden bahçe payımız var. Şöyle burada güzel bir yeşil alanımız var. Burada çok yeşil alana bir pay ayrılmamış ama dilerseniz ileride siz fayansı söküp tamamen bir şeyler mi ekiyorsunuz, bahçe mi yapıyorsunuz? Orası size kalmış. Burada koridor şeklinde giden bir tekrardan bahçe payımız mevcut. Ha, orayı ardiye olarak kullanabilirsiniz. Su tankı mevcut orada. Dediğim gibi burayı ardiye olarak kapattıktan sonra tamamen girişe yasaklayıp burayı öyle kullanabilirsiniz. Evimizin girişi hemen burası. Burada biraz kirlilik var, inşaat kirliliği, kusura bakmayın arkadaşlar. Bina kimlik sertifikası, kat mülkiyeti iskanı alınmış. Hiçbir sıkıntısı yok. Aynı gün gelip tapunuzu alıp gidebilirsiniz. Hemen evin içine girelim. Şöyle söyleyeyim, bir galeri ofisi gibi büyüklüğünde bir salon alanımız var. Gerçekten mutfakla beraber 50-60 metrekareye yakın güzel büyük bir salon alanımız var. Geldikten sonra gözünüzle göreceksiniz. Yani siz de şok olacaksınız. Böyle büyüklükte bir salon mu olur? Şimdi kamerada ne kadar net görünüyor, ne kadar büyük görünüyor onu bir şey diyemem ama çıplak gözle gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Aynı şekilde zümrüt şeklinde güzel bir spot alanımız var. U şeklinde gelen bir mutfak alanımız var. Gayet güzel. Yani gelip dolabına bakın arkadaşlar. Lake dolaplar kaliteli, granitimiz güzel. Tamamen tek renkte yapılmış. Fayanslar ve dolap sade şeklinde gayet de çok güzel. Ben her zaman sade tarafındayım. Bazıları kırmızı, pembe, şu renk yapıyor. Hiç iyi olmuyor. Yani gayet güzel bir şekilde evi geniş de göstermiş. Beyazla donatmış. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Havuza ve hemen verandaya açılan bir kapımız mevcut salondan. Tekrardan dışarıya çıktık. Orada size güzel bir detaylı bir şekilde göstersin Toprak. Havuz çok güzel. Havuz gerçekten de çok güzel. Büyük bir havuzumuz var. Büyük bir veranda alanımız var. Yani burayı bulamazsınız arkadaşlar her arsada. Gerçekten bu alanı bulamazsınız. Hem sağda hem solda olmak üzere. Hani böyle arsa payları olmaz. 3 tane kaldı dedik arkadaşlar. Gelip baktıktan sonra hangisini isterseniz onu alırsınız. Biz bunlardan bir tanesinin tanıtımını yapıyoruz. Evimizin hemen dış görünüşü de şöyle. Toprakçım size güzel bir şekilde göstersin. Fiyatımız 250 bin euro. 250 bin euro pazarlığımız mevcut. Tekrardan salon alanına geldik. Burada güzel bir ortak lavabo alanımız var. Odası olsun, duşu olsun, banyosu olsun, salonu olsun. Hepsi büyük, hepsi büyük arkadaşlar. Gerçekten yani tatmin olabileceğiniz bir ev. Merdivenden çıkalım. Aydınlatmalarımız mevcut. Geniş bir şekilde gördüğünüz gibi geniş güzel bir şekilde bir merdiven alanımız var. Öyle dar şeklinde bir kişinin anca çıkacağı şekilde bir merdiven alanı yok. Burada güneş alsın diye güzel bir Camımız var. Gayet güzel düşünülmüş. Hemen bizi bir hol alanı karşılıyor. Sağdan girelim. Ortak duş lavabo alanımız. Kaliteli malzeme, toprak, şurayı güzel bir şekilde gösterebilir misin? Hemen camla kapatılmış bir duş alanı. Güzel bir lavabo alanımız var. Gerçekten de güzel bir şekilde yapılmış. Burada odaya gireceğiz Toprak. Ebeveyn banyosunu gösterelim. Ondan sonra tanıtımımıza devam edelim. Buradaki odamızda ebeveyn banyosu mevcut. Burada Fransız balkonumuz var. Oradan da hemen normal balkon alanımız var. Ev çok güzel. Bütün odalar arkadaşlar 20 metrekare büyüklüğünde. Şöyle söyleyeyim hatta 20 metrekarenin üstünde de. Güzel bir ev, güzel bir oda. Yani siz şöyle söyleyeyim, yatak odanızı, dolabınızı aldıktan sonra kafanızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Gerçekten de eşyalarınızı rahatlıkla dizebileceğiniz bir ev. Şöyle söyleyeyim, zaten tamamını verandada ve salonda geçireceksiniz. Ve o da şöyle söyleyeyim, veranda tek başına zaten 100 metrekare büyüklüğünde, salonda 50-60 metrekareye yakın. Hani tatmin olabileceğiniz bir ev, gerçekten de güzel bir ev. Burada bir balkonumuz var. Çok güzel büyük bir balkon alanımız var. Ve burayı da kapatabilirsiniz dilerseniz ama kısmi deniz manzaramız mevcut. Denize yakınlığı zaten göreceksiniz. Videoda ne kadar görünür ona bilemem ama denize uzaklığı 1,5 kilometre uzaklıkta. Az önceki örnek gösterdiğim evi Toprak bir daha gösterebilir misin? Bakın çok güzel bir veranda alanı yapmış. Ön tarafta bizde de var aynısı. Tamamen kapatmış, güzel büyük bir kış bahçesi olarak yapmış. Yani bunu da siz değerlendirip fırsata çevirebilirsiniz. Tabii o size kalmış, evinizi nasıl kullanıp kullanmayacağını sadece biz örnekleri gösteriyoruz arkadaşlar. Hemen nereye geldik? İkinci odamıza geldik. Tamperli güzel camlarımız mevcut. Aynı şekilde burada yapılan zümrüt şeklinde güzel bir spotlarımız var. Bakın odanın büyüklüğü görünüyor zaten. Odanın büyüklüğü görünüyor. Toprak size detaylı bir şekilde göstersin. Dediğim gibi arkadaşlar yani 20 metrekarenin altında oda yok. Kalorifer altyapısı yapılmış. Hazır halde. Bütün her şey düşünülmüş. Bu arada telefonum çaldı. Onu ben bir sessize alayım Toprak. Telefonu sessize aldık. Nerede kalmıştık? Kalorifer altyapısı dedik arkadaşlar. Tamamen hazır halde. Ev sadece eşyalarınız eksik. Gelip eşyalarınızı döşeyeceksiniz. Eve bir temizlik yapıp evinize yerleşeceksiniz. Üçüncü odamıza geldik. Üçüncü odamız havuza bakıyor. Buradan da balkona çıkış alanımız mevcut. Yani bütün odalarınızda dilediğiniz gibi yatak odanızı serebilirsiniz. Çocuk odası diyecek bir şey yok burada arkadaşlar. Şöyle size yarım metre oda getirmiyoruz. Öyle al burası güzel, eşyanı yerleştir. Gerçekten de tatmin olacağınız bir ev. Ha şöyle söyleyeyim ya bu arada biz kötü yorumlara da alıştık artık.
Kısa zamanda bir araştırma da yaptık. Yok 100 bin euroya şunu alırım bunu alırım. Öyle yok arkadaşlar. 250 bin euroya Almanya'da Fransa'da bu evi almazsın. Ancak alabileceğin 1+1 2+1 daire, o da nerede? Biz şehrin göbeğinde denize 1,5 kilometre uzaklıkta, kurumsal marketlere de aynı uzaklıkta, sahile, plaja 1,5 kilometre uzaklıkta tam müstakil havuzlu sıfır bir ev getiriyoruz. Hani bunu da dikkatini çekeyim size söyleyeyim. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Şöyle geldik tekrardan balkon alanımıza. Dediğim gibi arkadaşlar bitişik nizam fiyatına tam müstakil güzel bir villa getirdik. Denize uzaklığı 1,5 kilometre uzaklıkta, 300 metrekare arsa içinde müstakil havuzlu ve çok büyük bir havuz var. Hemen otoparkı ayrı. İki tarafta veranda alanı var. Dilerseniz buraya 5, 6+1 de yapabilirsiniz. Güzel bir kış bahçesi çıkacak. Fiyatımız 250 bin euro. Pazarlığımız mevcut. Varsa bir teklifiniz iletirsiniz. Biz mal sahibine iletiriz. İletişim halinde oluruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. İletişim halinde olalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.